Ömrünü nerede zayi ettin diye Allah hepimize soracak vallahi. Sana da bana da soracak. Ey kullar, azap size gelip çatmadan önce hep birlikte Rabbimize dönelim. Rabbimizin emirlerini dikkate alalım. Güzel bir hayat yaşamaya gayret edelim. Ve an şebabihi ma eblahu. Gençliğini nerede eskittin? Ya gençlikte namaz var mıydı? İbadet var mı? Güzel ahlak var mıydı? Allah hepimize soracak. Namaz var mıydı? İbadet var mı? Güzel ahlak var mıydı? Allah hepimize soracak. Beladan muhafaza etsin. Yolunuzu açık etsin. Allahu Teala iyi insanlarla karşılaştırsın. Sihirden, nazardan, büyüden Rabbim korusun. Üç aylardayız. İnsanoğlu acıkınca yemek istiyor mide, değil mi? Nasıl ki midenin gıdaya ihtiyacı var, ruhun da gıdaya ihtiyacı var. Ruhun gıdaya ihtiyacı da namazlar, ibadetler ihmal etmeyelim diyoruz. Rabbimizi sevindirin. Elhamdülillah. Abimize de nasip etsin. Bir Bünyamin hocam vardı da öyle diyordu. Bak kamyon çalıştı, siboplar alıştı diyor. Kılmayınca namazı diyor, şanzıman karıştı diyor. Kıl diyen Allah, kılma diyen şeytan. Allah'ım rızasından ayırmasın abi. Maşallah. Mevla daim etsin. Şimdi olsun bak. Bir hadis-i şerif nakledeyim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyurdu. La tezulu kademe ibni Adem yevmel kıyameti min indi rabbi hatta yus'ele an hamsin. Kıyamet gününde Allah'ın huzurunda kişinin ayakları sabit olacak ve kişiye beş şey sorulacak. An ömrühü fîmâ efnâhu. Ömrünü nerede zayi ettin diye Allah hepimize soracak vallahi. Sana da bana da soracak. Ve an şebâbihi mâ eblâhu. Gençliğini nerede eskittin? Ya gençlikte namaz var mıydı? İbadet var mı? Güzel ahlak var mıydı? Allah hepimize soracak. Ve an malihi min eyne iktesebehu. Malını nereden kazandın? Vallahi hepimize soracak. Allah'ım hepimize helal kazanmayı nasip eylesin. Ve fîmâ enfakahu. O helal kazandığını nereye harcadın? Götürdün çoluğuna çocuğuna harcadın mı? Mevla'nın razı olduğu işleri yaptın mı? Kazanın bela için az sadaka verdin mi? Vallahi Allah hepimize soracak. En sonuncusu bizi ilgilendiriyor. Hepimizi ilgilendiriyor. Ve mâzâ amile fîmâ alime. Bildiğinle ne amel ettin? Ben sana Kur'an verdim. Okudun, Kur'an'ı okuyordun, bülbül gibi şakıyordun. İçindeki hükümlerle niye amel etmedin diye Allah hepimize soracak. Size de bize de o yüzden diyoruz ki bildiğimizle amel edelim. En güzel vazife ne? Bak elhamdülillah helalinden kazanıyoruz. Rabbim yolunuzu açık etsin. Kazadan beladan muhafaza etsin. Herkesin vazifesi var. Kaptan abi bizi sağ selamet karşıya götürüyor. Hocanın vazifesi de hatırlatmaktır. Üç aylardayız. Rabbim üç aylarımızı mübarek eylesin. Peygamberimiz öyle buyurdu. Belliğu anni velev ayeten ev hadisen. Bir ayet de olsa bir hadis de olsa benden nakledin buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
O yüzden biz de bizim gibi güzel insanlara, Müslüman kardeşlerimize bir ayet de olsa, bir hadis de olsa paylaşalım dedik. Niye? Müslümanın haklarındandır. Hocayız elhamdülillah, Allah bize nimet verdi. E bu nimetin karşılığı nedir? Bildiğini anlatmaktır. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de öyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve enibu ila rabbikum ve eslimu lehu min qabli en ye'tiyekumul azabu thumme la tunsarun. Ey kullar, azap size gelip çatmadan önce hep birlikte Rabbimize dönelim. Rabbimizin emirlerini dikkate alalım. Güzel bir hayat yaşamaya gayret edelim.
Değerli misafirlerimiz, yolculuk sırasında sağlığınız için maske kullanımı zorunludur.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de öyle buyurdu. Çok kısa bir hadis-i şerif. Buyurdu ki Efendimiz, kıyamet gününde kişi Rabbisinin huzurunda ayağı sabitlenir ve kendisine beş şey sorulur.
Tüm hijyen ve sosyal mesafe kurallarına uyduğunuz için teşekkür eder, iyi yolculuklar dileriz.
An umruhu fîmâ efnâhu.
Dear passengers, for your safety, masks are required to be used during your journey.
Ömrünü nerede zayi ettin diye hepimize sorulacak. O yüzden ömrümüzü güzel işlerde kullanmayı Allah'ım hepimize nasip eylesin.
Thank you for following all the hygiene measures and social distancing rules. We wish you a nice journey.
Son olarak, ikinci olarak da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki ve an şebabihi fîmâ eblahu. Gençliğini nerede eskittin diye hepimize soracak. O yüzden bu gençliğin, hayatın kıymetini bilelim. Rabbimizin emirlerini dikkate alarak yaşayalım. Eşlerle iyi geçinelim. Beşeri münasebetlerimiz güzel olsun. Evlatlarımızı güzel yetiştirip Allah'ın rızasını kazanmayı hepimize nasip eylesin. Üçüncü olarak Efendimiz buyurdu ki ve an malihi min eyne iktesebehu. Malını nereden kazandın diye Allah hepimize soracak. Rabbim hepimize helal kazançlar nasip eylesin. Haramlardan muhafaza eylesin. Dördüncü olarak ve fîmâ efnâ enfekahu. O malı da nereden kazandın, nereye harcadın diye hepimize soracak. Allahu Teala helalinden kazanıp kazandıklarımızı ailemize, çoluğumuza, çocuğumuza, yetime, akrabaya, fakire yardım, infak etme hususunda Allah'ım hepimize güzellikler bahşetsin inşallah. İsraftan muhafaza eylesin. En son olarak da Peygamberimiz buyurdu ki ve mâzâ amile fîmâ alime. Bildiğinle ne amel ettin diye hepimize soracak. Bu en çok bizi ilgilendiriyor. Biz hocayız. Kürsüde rahat konuşabiliyoruz. Camiye gelene sohbet edebiliyoruz. Ama şimdi pandemi var. Kimse camide uzun sohbet yapamıyoruz. Ne yapalım? Biz de Müslüman kardeşlerimizin ayağına gidelim. Vazife yapabildiğimiz kadar. Ne yapalım? Biz aciz insanlarız. Anca bu kadarına gücümüz yetiyor. Allah Celle Celaluhu hepimizin yolunu açık eylesin. Bahtınızı açık etsin. Kazadan beladan muhafaza eylesin. Rabbim rızasından hepimizi ayırmasın diyoruz inşallah. Hürmet ediyoruz. Allah'a emanet olun. Üç aylarımız mübarek olsun inşallah. Selamünaleyküm.